Bir sürgün geliyor. İki üç hapishaneyi basmış, kasmış, kavurmuş. Evrakını az önce aldık. İki ölüsü var. Tatar Ramazan diye nam salmış biri. Mapushanede bile adam vurmuş. Bakmışlar baş edemeyecekler. Sonunda buraya sürmüşler.
İnsan bunca zulüm, bunca haksızlık görür de rahat yatabilir mi? O zaman ben de ortaya fırlarım ve adama dur derim. Devlet adil olduğu sürece güçlüdür. Hükümet adamları kanun çerçevesinde kaldıkları zaman sözleri geçerlidir. Merhaba yarenler. Merhaba felaket arkadaşlarım. Hoş bulduk yarenler. Ama ben ağa değilim. İsmim yalnızca Tatar Ramazan. Beni resimlerde gördüğünüz mahkumlarla karıştırıyorsunuz galiba müdür bey. Benim adım Tatar Ramazan. Ben bu oyunu bozarım.